Hmm, bin dokuz yüz yetmiş dokuzdaki o, evet. Tanker patlaması. Bu e, Ebu Cafer Muhammed bin Ali'den rivayet ediliyor. Siz diyor üç veya yedi gün doğudan bir ateş gördüğünüz zaman Ali Muhammed'in, Hazreti Muhammed'in çıkmasını bekleyiniz diyor. Ee, İnşallah Teala e, bir münadi gökten bir melek Mehdi'nin ismiyle semadan nida edecek ki doğuda batıda olan herkes bu sesi işitecek. Yani müthiş gök gürültüsü gibi seslerle hakikaten patladı bu e, tanker.
Evet.
Dünyanın en büyük tankerlerinden bir tanesiydi. Öyle ki diyor korkuda e, korkudan uykuda olanlar uyanacak. Hakikaten insanlar korkudan e, o sesle uyandırmışlardı ve gazetelerde bu yazmıştı. Ayakta olan da çökecek diyor. Yani olayın heyecanından, korkudan insanlar biliyorsun ayakta duramayacak hale gelir.
Evet, evet, evet.
Çünkü oturan ise ayağa fırlayacaktı. Yani refleks olarak, yani şiddetinden, gürültünün şiddetinden.
Hı hı.
Hüseyin bin Ali radıyallahu anh'tan rivayet olunmuştur ki gökyüzünde doğu cihetinden geceyi aydınlatan büyük bir ateş gördüğünüz vakit işte o an Mehdi'nin geliş vaktidir diyor. E, bu da Allah-u Alem Mehdi'nin e, zuhuru tarihinde oluşan bir olay. Hicri bin dört yüzde oluşan bir olay.
Evet.
O yönüyle hadislerle mutabık ve çok şaşırtıcı bir olaydır. Yani hakikaten günlerce devam etmiştir. Kilometrelerce ben e, İstanbul'a geldiğimde görmüştüm. Boğaza doğru çok kalın, yani e, ebatı da çok kalın, boyutu da çok kalın, kilometrelerce çok dev bir duman sütunu şeklinde kendini göstertiyordu. Günlerce sürmesi e, birçok insanı telef etti mesela. Bu da hadislerde belirtilmiştir. Bu olay da oldu. Hatta diyor kişi diyor acaba gündüz mü oldu der diyor Peygamberimiz hadiste. Yani o kadar etraf aydınlanacak diyor. Hakikaten insanlar gündüz oldu zannedip e, şaşırmışlardı.
Evet.
Bir kısım insanlar hatta kıyamet mi kopuyor acaba demişler. Gazetelerde yazmıştı o dönemde. E, sabah olduğunu zannettirecek kadar aydınlık olması da gene hadislerde belirtilmesi de bir Peygamberimiz mucizesidir sallallahu aleyhi ve sellem'in.
Mucize, mucizedir.
Evet.
Evet, evet hocam.